Sevgili arkadaşlar, geçen seneden yansıma konusunu biliyordunuz aslında ama noktasal yansımadan bahsedeceğim şimdi bu videoda. Dönüşüm geometrisinin başlangıcı budur arkadaşlar, yansıma. Yansımanın e, simetri diye de söylenebilir yansıma. Ayna simetrisi diye de söyleyebiliriz. Bakın şimdi bir A noktası var. Bu noktayı sayıyorum. bir, iki, üç, dörde bir, iki. dörde iki noktası. Bu dörde iki noktasının x eksenine göre yansıması, x eksenine göre yansıması, bakın x'i baz alıyorsun. iki tane buradaysa aynı iki tane de sen aşağıdan çiziyorsun. İşte buna diyorsun ki A üssü. Bu x eksenine göre yansımadır. Şekil üzerinde iki birimse iki birim uzaklıkta bu x'e göre simetrisi ya da yansıması budur. O zaman buna ne dersin? Dersin ki dörde eksi iki. Arkadaşım ne oldu? Bak x'e hiçbir şey olmadı. Y'nin işareti eksiye dönüştü. Demek ki x eksenine göre yansımada bilgi olarak kime göre yansımaysa o sabit kalıyor, diğerinin işareti değişiyor. Mesela y eksenine göre yansımada da y sabit kalacak, x'in işareti değişecek. Hocam anlamadım. Gel şekil üzerinde çalışalım. Bak dörde iki ya, y eksenine göre A noktasının uzaklığı bir, iki, üç, dört iken aynı bir, iki, üç, dört birim uzaklıkta burada A iki üssü oluşacak. Bunu okursam bir, iki, üç, dört, eksi dörde iki, yani eksi dörde iki. Alalım bakalım. dörde ikinin y eksenine göre yansıması eksi dörde ikiymiş. Ne olmuş? Y'ler aynı kalmış, x işaret değiştirmiş. Yani kime göre yansıma alıyorsan o sabit kalıyor, diğerinin işareti değişiyor. Peki o zaman onu da söyledim. Yani x'e göre simetri diyorsan x sabit, y'nin işareti değişiyor. Y'ye göre simetri diyorsan y sabit, x'in işareti değişiyor. Orijine göre yansıma diyorsan sıfıra sıfır orijin demek. Orijin demek. Orijine göre yansımalarda ikisinin birden işareti değişiyor. Bakın orijine göre yansıma tam şuradadır arkadaşım. A üç üssü. Burada hem x hem y değişir. Yani ne olur? Tamamen simetriktir bu. Buradan ne olur? Eksi dörde eksi iki olur. İkisinin birden işareti değişir. Onu da yazalım. dörde ikinin orijine göre yansıması eksi dörde eksi ikidir. O zaman buradan bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar altta iki tane daha bilgi var. Bunların gelme olasılığı çok düşük. Y eşittir x'e göre yansıması, y eşittir eksi x'e göre yansıması. Y eşittir x'e göre yansımada yerleri değişiyor. X, Y iken Y, X oluyor.
Y eşittir eksi x'e göre yansımada hem yerleri hem de işaretleri değişiyor. Bakın bunu bir sayısal örnekte çalışalım. Şimdi dörde iki demiştik daha önce. Bunun bu örnekle aynı olsun diye yazmıştım ama sayıları değiştireyim. Bunu mesela ne yapalım? yediye üç verelim. yediye üçün x eksenine göre yansımasını konuşalım bakalım. Siz benden önce yapın. X'e göre simetri dediği zaman x sabit kalıyordu. Y'nin işareti değişiyordu. Y'nin işaretini eksi üç olarak değiştirdim. Y'ye göre simetri derse o zaman y'yi aynı bırakıyordum. X'in işaretini değiştiriyordum. Ona da eksi yedi yazıyorum. X'e göre simetride y'nin işareti, y'ye göre simetride x'in işareti değişiyormuş. Orijine göre simetride x'inin birden işareti değişiyor. Ne oluyor? Eksi yediye eksi üç oluyor. Y eşittir x'te, y eşittir x'te yerleri değişiyor arkadaşım. üçe yedi. Y eşittir eksi x'te hem yerleri hem de işaretleri değişiyor. Bunlar çok çok zor ihtimal, çok hafif gelme olasılığı. Hafif çünkü hani çok görmeyeceğiniz bir şey. Yine de ben testlerde karşınıza çıkarsa diye anlatıyorum. Şimdi bakın bir de şöyle bir doğruya göre ya da bir noktaya göre simetriler var ki bunlar çok önemli. Yalnız bunu örnekle anlatacağım. Örnekle çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Bak.
iki, x eşittir üç, beş noktası, x eşittir üç noktası simetri. Bakın çok güzel bir olan. X'e x eşittir üçe verse bu x'in iki, ikiden üçe çıkmış, kaç artmış? Bir tane artmış hocam.
Bu biraz hızlı oldu galiba. iki x eşittir ikiye beş noktası x eşittir üç doğrusuna göre simetri nedir? Bakın çok güzel bir kuralı var. X'e, x eşittir üçe göre derse bunun x'ine bakıyorsun. iki. ikiden üçe çıkmış. Kaç artmış? Bir tane artmış hocam. O zaman simetri olacağı için sen de bir tane arttır. Artı bir yap, üçten dörde çıkart bunu. Y aynen kalsın beş olarak. Bir kez daha x eşittir üçe göre diyorsa ikiden üçe bir artmışsa bu simetri olacağına göre, bu ortada olacağına göre üçten de bir tane daha artacak. dörde beş noktası olacak bunun simetrisi. Y'ye gelince yine ikiye beş. Bu sefer bu sefer x'i hiç ellemeyeceğim. Aynı kalacak. Y beşten sekize kaç artmış? üç artmış öğretmenim. O zaman ben de üç arttırayım. üç arttırırsam sekize üç eklersem on bir olur birazcık. O zaman ikiye on bir cevabı çıkar. Sonuncuya geldim. Şimdi de noktaya göre simetriden bahsedeceğim. Bakın noktaya göre simetride x ikiden beşe çıkmış, üç artmış. O zaman üç de ben arttırıyorum. Artı üç diyorum. beşten üç ekleyince burası sekiz oluyor. beşten bu sefer y'ye bakıyorum. Y beşten on bire kaç artmış? altı artmış. O zaman sen de A altı arttır. altı arttırınca on bire altı yok yazarsan burası on yediye çıkar artık. on bire altı eklersen on yediye çıkar, sekize on yedi diye bu noktayı konuşturabilirsin. Bakın şu doğrulardan bir tanesini burada ispatlayalım. Mesela diyor ki e, benim noktam burada dörde iki noktasıydı. dörde iki noktasını dörde iki noktasını mesela x eşittir beşe göre simetriğini alalım. X eşittir beş doğrusu bir, iki, üç, dört, beş tam şuradadır arkadaşım. yedide bu doğruları çizmeyi öğrendiniz. sekizde bir daha bahsedeceğiz, merak etmeyin. Şimdi bakın bu x eşittir beş doğrusu. O zaman bu beş doğrusuna göre simetride A noktası buradan buraya bir santim uzaklıktaysa aynı şekilde buradan da bir kare uzaklıkta olacak. Yani bunun simetriği burada olacak. Ve bu noktayı okursak da bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak burası. altıya iki olacak. Şimdi gerçekten bu altıya iki oluyor muymuş bakalım. Biz ne dedik? Bunu hocam çizimlerle uğraşmayalım, hızlıca düşünelim. Bak x dörtten beşe çıkmış. Ne olmuş? Bir artmış. Bir tane de sen arttır. O zaman beşten de altıya çıksın. Ama y'ye hiç elleme. O zaten sabit duracak. Çünkü x'e göre de y'ye ellemiyorsun. dörtten beşe çıkmış, beşten altıya çıkmış yazıyorsun. ikiyi aynen yapıştırıyorsun. Bu şekilde düşünüyorum. Şimdi arkadaşım bakın şu ana kadar anlattığım bu videodaki her şeyi kısaca bir kez daha gözden geçirmek için örnek üçü yazdım. Ne diyeceğiz şimdi örnek üçte? Diyor ki C noktası bire dördü sırayla simetrilerini alalım. Önce bire dördü x'e göre simetride ne yapıyordum? X sabit, y'nin işareti değiş. X'i bir yazıyorum. Y'nin işaretini eksi dört yazıyorum. Y'ye göre simetride ne yapıyorum? Y'ye göre simetride bu sefer kime göre simetrisi o sabitti. Y sabit, onu aynen yazıyorum. X'in işaretini eksili yazıyorum. Orijine göre de ne oluyor? Hocam ikisi birden değişiyor. Eksi bire eksi dört oluyor. Y eşittir x'ler, bunların gelme olasılığı düşük. Y eşittir x'ler neydi? Yerleri değişiyordu. bire dört yerine dörde bir yazıyordum. Y eşittir eksi x'te hem yerleri hem de işaretleri değişiyor. X eşittir dördü alalım. Bakın bire dörtte x eşittir dörtte ne yapıyordum? birden dörde kaç artmış? üç artmış. O zaman sen de üç arttır. dörde üç ekle yedi olsun. Y aynen yazılsın yanına. Tamam mı? Geldim buna. bire dört. Bu sefer y'ye göre bak. Y'ye göre ise x'i aynen yazıyorum bir olarak. Y dörtten altıya çıkmış. Kaç artmış? iki artmış. O zaman iki de ben arttırıyorum. altıdan iki ekledim. sekize çıktı. Bunun simetrisi de bir. Son olarak C bire dördü B noktasına göre simetri alalım. Bak.
X bir iken üçe çıkmış, iki artmış. O zaman üçten sen de iki arttır. Sen de iki arttırırsan üçten nereye çıkar? beşe çıkar. dörtten Y de dörtten sekize çıkmış. dörtten sekize kaç artmış? dört artmış hocam. O zaman sen de dört arttır. Sen de dört arttırırsan sekize dört eklersen on iki çıkar arkadaşım. Demek ki bu da beşe on ikiymiş. Bu şekilde bu videoyu yavaş bir kere daha seyret, yavaşlat, tekrar yapmaya çalış. Bu şekilde bu noktayı çalış arkadaşım. Sana kolay gelsin. Görüşmek üzere.